Bilmiyorum, Bilmiyorum neredeyim, ne haldeyim, ben kimim? Ayrılırken, Ayrılırken kimliğim, adresim sende kalmış. Tebessümü, tebessümü yüzüme çok görüyor matemim. Güldüğümü gösteren, gösteren tek resim, resim sende kalmış. Akların kaybolduğu, kaybolduğu rengin ahenk, ahenk bulduğu, Toprağın kadehine abı hayat dolduğu, bir gül için bülbülün saçlarını yolduğu, Aşkın harman olduğu, o mevsim sende kalmış. Nerede o çocuksu, o şımarık hallerim, Saçlarına hasreti tanımayan ellerim, Rengarenk rüyalarım, toz pembe hayallerim, Tekmil, neşem, sevincim, hevesim sende kalmış. Ayıplama, ayıplama, kınama, kahveye, kahveye gidiyorsam, Avunabilmek için bir tavla atıyorsam, Garson çay, çay uzatırken etken, ben aklımda diyorsam, Sende kalmış demektir, ladesim sende kalmış. Dostlar da muhabbeti kestiler, lüzum da yok, Zaten senden ziyade sohbetim, sözüm de yok, sen, Sen dönmeden, dönmeden kimseye, kimseye bakacak, bakacak yüzüm de yok Aynalarda kendimi göresim sende kalmış Sende kalmış umudum saadet çağım sende Sende, sende kalmış huzurum tüten, tüten ocağım sende Sende, sende hayat kaynağım duygu menbaım sende Can diyorum sana can can kafesim sende, sende kalmış Allah'ım düşmanımı düşürmesin bu zaafa Sanki her noksanımı mecburum itirafa Hangi şarkıya girsem notalar do re mi fa Sol diyorum sana sol La sesim sende kalmış Gel Tanrı'ya borcunu teslim etsin bu yürek Tez gel ki enkazımı kapatsın kazmak kürek Kelime-i getirmem için gerek Son, son diyorum, diyorum sana, sana son son, son, son nefesim, nefesim sende, sende kalmış, kalmış.